Şimdi bu asır insanın içten demlenmesine müsaade etmeyen bir asır. Yani sürekli bir gelecek endişesi, geçim problemi, eşle tartışmalar, kavgalar, diploma tutkusu, üniversite sevdası, ardından iş, güç, çoluk, çocuk derken bir bakıyoruz ki insan daralmış, bunalmış, sıkılmış, kabza girmiş ruhu ve ardından antidepresanlar kullanmak için psikologlara gitmeye başlamış. Böyle gönüllere Kur'an'dan bir ilaç, bir şifa var mıdır Osman?
Kur'an zaten kendisinin şifa olduğunu iddia eder ve bunu da bizler hissederiz elhamdülillah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan direkt bahseden ve böyle hepimizi de rahatlatan bir İnşirah. İnşirah suresi okuyalım.
Yapıştır gelsin derler ya, burada da diyemiyorum ama. Allah razı olsun. Buyur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'na leke zikrek fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim.
Diline kurban derler ya.
Allah razı olsun.
Amin. Senden de inşallah.
Bu ayet Efendimiz'i de çok biliyoruz yani. Dizginlemiş bir ayet.
Tabii ki.
Böyle Cibril Emin gelmiş, gönlünü yarmış, açmış. Efendimizin böyle kalbini nuru ile kaplamış. Cenab-ı Hakk'ın nuru ile kaplamış.
Biz İnşirah suresini detaylı böyle incelediğimiz zaman Duha hemen bir önceki sureden sonra indiğini görüyoruz. Bir de Mekke'de iniyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de Mekke'de inen surelere baktığımız zaman hep müminlere böyle bir sekinet verme noktasında ciddi böyle ifadeler var. Bazen direkt Peygamber Efendimiz'e hitaplar var. Çünkü o çok hani daralıyor.
Daralmış.
Mesela şu ifade var. Efendimizin iman noktasındaki böyle o hassasiyeti Kehf suresinde فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Sen diyor onlar iman etmeyecekler diye kendini yiyip bitireceksin. Yiyip bitireceksin. Yani bunu yapma. Yusuf suresinde mesela وَمَا أَكْثَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَصْتَ بِمُؤْمِنِينَ. Sen ne kadar çok istesen de Herkes iman etmeyecek. İnsanların çoğu iman etmeyecek. Şimdi inşirahta da فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. İnne ma'al usri yusran. Yani iki defa böyle tekrar ediliyor. Muhakkak ki zorlukla beraber kolaylık vardır. Ve yine muhakkak ki zorlukla beraber kolaylık vardır. Yani
O zaman şu an güncel hayatta yaşanılan şeylerin ardından mutlaka bir kolaylık gelecek. Çünkü la yükellifullahu nefsen illa vusaha.
kesinlikle. Aynen öyle.
Allah kaldıramayacağı yükü asla vermiyor. O yüzden insanların Rablerine güvenip teslim olup böyle yürekten teslim olup Rabbim, Halık'ım, Allah'ım, muinim, yardımcım deyip ona böyle bir dost olması, bir ahbap olması, bir arkadaş olması ve ona sarılması lazım yani.
Hatta belagat noktasında mesela şunu anlatmak isterim. Çok hoşuma gitmişti okuduğum zaman. Mesela el-usur kelimesi orada zorluk anlamındadır ve marife gelir. Yani el takısıyla belirli. Yani belirli bir zorluk gelebilir. Lakin yusran nekra, belirsiz söylenmiş. Buradan şunu anlıyoruz. Eğer zorluk birse kolaylığı birden fazla olabilir. Eğer Allah bir zorluk verirse sabredin, birden fazla kolaylık verecek. Çünkü orada el yusra deseydi her bir zorluğun karşısında bir kolaylık olacaktı. Fe inne ma'al el usra diyoruz. Ma'al usri yusran. Yani her zorlukla beraber bir kolaylık var. Ama birden fazla da olabilir. Çünkü belirsizlik var orada. Mesela İngilizce'deki the eki var ya, hani belirli yapıyor bir şeyi. Arapçada da el takısı. Yani o da dil yönünden de bir tefsiri diyebilirim yani.
Allah razı olsun.
Rabbim kolay eylesin zorluklarımızı.
Amin. Amin.
Arkadaşlar, siz de videolarımızı izledikçe ben de kendimi İslami olarak geliştirebilseydim, keşke ben de bunları öğrenebilseydim diyorsanız size bir müjdemiz var. Binlerce kişinin manevi hayatını değiştiren dijital üniversitemiz Mesken Akademi uygulamamız çıktı. Sen de hemen sınıfa katılıp eğitimlere başlamak istersen tek yapman gereken WhatsApp hatlarımızdan bize ulaşmak.